Kıymetli dostlarım merhaba. Bugün yine Divan Sohbetleri programıyla karşınızdayız. Mükafatı ve ecri fazla olan bir konuyla bugün yine karşınıza geldik. Anne baba hakkı. Ayet, hadis ve günümüz koşullarında anne babamıza davranış modelimizle ilgili İslam hocamla beraber muhabbet edeceğiz. Muhabbetimizin konusu dediğimiz gibi anne baba hakkı. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde anne babası sağ iken cenneti kazanamayanın vay haline diye önemli bir hadisle bize bir bilgilendirmede bulunmuştur. İslam hocam, ayet ve hadisler dedik, yine günümüz koşullarıyla ilgili dedik.
Evet.
Anne baba hakkını konuşacağız. Bize neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi öncelikle başta da ifade ettiğiniz gibi ecir ve sevabı çok büyük olan bir konu anne baba hakkı. Anne baba hakkı Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde özellikle tekitli olaraktan da e, imandan sonra, namazdan sonra, İslam'ın önemli e, farz ibadetlerinden sonra emredilmiştir.
Evet.
Ve mesela başka bir ayet-i kerimede ve vassaynel insane bivalideyhi ihsanen, yani biz insana anne babasına iyilik etmesi konusunda vasiyette bulunduk diye Rabbimiz ayette bu şekilde buyurmuştur. Yani biz insanoğluna anne ve babasına iyilik etmesini vasiyet kıldık. Yani bunu söyledik. Yine başka bir uzun bir ayet-i kerimede ise onlardan birisi veya ikisi yanınızda yaşlanırsa onlara öf bile demeyin. Yani onlara yumuşak sözle güzel bir şekilde karşılık verin. Ay, ayeti ise toplum tarafından çok bilinen bir ayet-i kerime. Şimdi biz bu ayete biraz detaylı baktığımızda bakın ayet-i kerimede öf bile demeyin. Yani daha yani sert davranmayı ya da mesela diyelim haklarını ihmal etmeyi daha geçtik.
Evet.
Sadece öf bile dememek, burada çok büyük bir hassasiyet var. Yani öncelikle anne ve babanın hakkını iyi gözetmemiz gerekiyor bir çocuk olarak. Şimdi bazen düşünüyorum ben, hani biz küçükken bunları duyardık. Daha sonra mesela artık yavaş yavaş yaş belli bir noktaya geldiğinde kişi kendi ebeveyne dönüştüğü zaman o zaman bu ayet ve hadislere daha farklı bir gözle bakabiliyor.
Doğru.
Çünkü artık kendisinde bir evladı var ve artık kendisi de yavaş yavaş iyiliğe ihtiyacı var evladından dolayı.
Kendisine bir anne baba.
Durum böyle olunca tabii ki haliyle insan doğar, büyür, yaşar ve ölür ve bu süreçte de bir aile içinde bunlar gerçekleşir. İnsanın her şeyden önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifinde Üç defa annene iyilik yapıp daha sonra sorduğunda ise o zaman babana da iyilik yap demesiyle biz burada anne hakkının babanın önünde geldiğini görüyoruz. Yani bir anne yavrusunu dokuz ay boyunca karnısında taşıdığı için ve daha sonra o yavrusuna en yakın olan ve her şeyiyle ilgilenen anne olduğu için bir noktada annenin bu noktada hakkı çok büyük ve başka bir hadis-i şerifte ise cennet annelerin ayakları altındadır. Yani cennet annelerin ayakları altındaysa o zaman cennetin yolu anneyi memnun etmekten, annenin duasını almaktan, anne babanın helalinden yani duasından nasibini almak gerekiyor.
Evet.
Şimdi e, sıla-i rahim olayı da mesela bu konuda söz konusudur. Yani sıla-i rahim dediğimiz yani akrabaya iyilik yapmak, onlara yardımcı olmak, onların işini görmek, yani anne baba olsun, kardeş olsun, aile büyükleri ya da ailemizdeki kişilere iyilik yapmak, bu ömrü de uzatan bir durumdur. Yani hadislerde ve ariflerin sözlerinde geçer. Yine aynı şekilde anne baba duasını alarak bir insan kendi hayatında da başarılı olur. Maddi ve manevi bir şekilde başarılı olur. Çünkü başka hadislerde de anne ve babanın duasında herhangi bir engel yoktur. Direkt Allah'a ulaşır diye. O yüzden anne babanın çocuklarına çok dua etmesi gerekiyor. Çocukların da o duayı alabilecek şekilde anne babalarına da en azından hürmetleri, saygıları olması gerekiyor.
Anne ile ilgili söylediğiniz konuda hocam yine Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bir kısası var. Kısaca ona da değinmek isterim.
Evet.
Hazreti Musa Aleyhisselam Rabbinden cennetteki komşusunun kim olduğunu merak ettiğini soruyor.
Evet.
Yaradan'ın cennetteki komşusuyla ilgili bir tarifte bulunuyor. O da tarif edilen yere gidiyor. Bir kasap, kasabın dükkanına giriyor.
Hı hı.
Ona misafir oluyor. İşte uzak yoldan geldiğini, kendisini ağırlayıp ağırlamayacağını soruyor.
Evet.
Kasap tabii ki elbette ağırlayacağını söylüyor.
Evet.
Evine götürüyor.
Evet.
İkramda bulunuyor. Yemekler yediriyor. Bu arada da o Musa Aleyhisselam yemek yerken kasap bir şeyler hazırlıyor bir kabın içerisinde.
Hı hı.
O kabla beraber diyor ki ben geliyorum, siz yeme yemeğinizi yemeye devam edin diyor. Kasap içerideki odaya gidiyor. Kapının aralığından Musa Aleyhisselam da onları gözlemliyor.
Hı hı. Evet.
Bakıyor ki annesine yemek yediriyor.
Hı hı.
Ee, annesini bir e, bezin içerisinde güzelce böyle askıda tutmuş. Ee, yemeğini yediriyor. Yemeğini yedikten sonra annesi kasabın kulağına bir şeyler söylüyor. Geliyor tekrar Musa Aleyhisselam'la beraber sofraya oturuyor. Musa Aleyhisselam e, kasaba diyor ki ya böyle böyle içeriye gittin, birisini besledin. Kimdi o diyor. E, kasap o benim diyor annemdi diyor.
Çok diyor aklı da yerinde değil. Ayakları da tutmuyor. Haliyle onu bu şekilde askıda tutuyorum. Bütün e, ihtiyaçlarını ben gideriyorum. İşte üç gün gelir yemeğini veririm. Altını temizlerim. E, peki diyor kulağına diyor bir şey söyledi sen ayrılırken diyor.
Hı hı.
Bana dedi ki diyor Musa Aleyhisselam'a cennette komşu olasın diye her gün bu duayı eder diyor. Yani annelerin duası, gerçekten onlar ettiğimiz hizmetler hem bu dünyada hem de baki alemde bize çok faydası olacağını bu kısada bize gösteriyor hocam.
Evet. Evet. Şimdi mesela bu minvalden baktığımız zaman olaylara, biraz da geçmiş kültürümüze baktığımızda mesela eskiden e, bir aile çocuğunu evlendirdiği zaman anne baba bir müddet kendi yanında yaşardı. Daha sonra ayrı bir eve çıkarlardı.
Doğru.
Özellikle bizim geçmiş kültürümüzde mesela bazı yörelerde konak kültürü vardır. O konakta e, kişi çocuklarını evlendirir, herkese ayrı bir oda verir. Ama evin içinde yemekler toplu yenir. Evin içinde yine toplu bir şekilde oturulur, muhabbet edilir. Ama mesela burada baktığımızda çocuklar e, anneanneleriyle, babaanneleriyle, dedeleriyle beraber yaşardı. Ve aynı zamanda o eve yeni gelin gelmiş e, gelinin, yine yeni evlenmiş erkeğin, yani çocuklarının bu konularda mesela küçük sebeplerden dolayı anne ve babalarından çekinerek belki tartışamıyorlardı, kavga edemiyorlardı. Ama bugüne baktığımızda şimdi mesela evet haliyle insanlar işte yeni evlendiğinde tek başına bir eve geçiyor.
Eyvallah.
Şimdiki evliliklere baktığımızda yani boşanmalarının hızla artmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani insanların çok rahat tartışma ortamları oluştu ve çok basit sebeplerden dolayı insanlar birbirine kırıcı davranmaya başlıyor.
Maalesef.
Ve bunlar da beraberinde büyük sıkıntıları getiriyor. Şimdi anne baba hakkı derken buraya geldik. Yani burada anne babanın e, duasını almak gerekiyor, onların rızasını almak gerekiyor ve yeri geldiğinde de bunlara her zaman için danışmak gerekiyor.
Konu konuyu açıyor. Kesinlikle.
Yani yapacağı işlerde neyin nasıl olacağı konusunda normalde de insanların, yani yaşı büyük olan ya da ilmi irfanı büyük olan kişilerden muhakkak danışarak işlerini halletmeleri gerekiyor.
Evet. Büyük olan. Günümüz koşullarında İslam Hocam güzel bir konuya değindiniz. Dediğiniz gibi artık anne kayınvalide ya da kayınpeder gelin ilişkilerini, damat ilişkilerine baktığımızda inanılmaz derecede çok soğumuş bir durumda.
Evet. Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Hani bunun ısıtılması lazım. Sürekli gündeme getirilmesi lazım.
Evet. Tabii.
Tabii ki o ilişkilerin güçlendirilmesi gerekiyor.
Tabii.
Evimizde huzur, bereket istiyorsak aslında bu ilişkilerin çok güçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yine bir büyüğüm şöyle bir şey söylemişti. Tabii nasıl ne kadar katılırsınız bilmiyorum. Hani kişinin anne babasına göstereceği hürmetten kazanacağı ecir bir.
Evet.
Ama kayınvalidesine, kayınpederine göstereceği e, iyilikten alacağı ecir de dört.
Evet.
Yani aslında bizim eşimizin anne babasına göstereceğimiz hürmet oradan kendi anne babamıza göstereceğimizden dört kat daha sevaplı bir iş aslında.
Tabii. Tabii, tabii. Tabii.
Ama günümüz koşullarında maalesef şimdi e, kayınpeder, kayınvalide hiçbir zaman evimizde istenmeyen, E, evimizin içerisinde dahi alınmayan, geldiklerinde çok kısa sürede evimizi terk etmesi istenen, hani bunu hal ve hareketlerle hissettirdiğimiz bir duruma gelmiş durumdayız.
Evet. Tabii tabii.
Yine aklıma gelen bir kısayı da hemen yine söylemek istiyorum.
Tabii.
Ee, yine bir e, eşinin e, babasıyla birlikte yaşayan bir ev içerisinde gelin artık babasına çok hizmet etmek istemediğini, babasını götürmesini istiyor e, eşinden.
Evet. Hı hı.
E, kayınpeder de çok hasta ve yatalak birisi. Ne yapsın? Mecburen oğluyla beraber kayınpederin e, o an, babasını alıp e, nereye bırakacağım diye e, yer ararken bir uçurumun kenarına getirip bırakıyorlar. Oğluyla beraber gidiyor tabii ki. Tam oradan ayrılırken oğlu babasına şunu söylüyor. Babacığım diyor, sen hasta olduğunda da ben de mi seni getirip buraya bırakacağım? Yani yaptığımız hareketler bize gelecekte nasıl bir davranış modeliyle karşılaşacağımızı gösteriyor.
Tabii.
Anne babamıza göstereceğimiz saygı, yarın öbür gün evlatlarımızla bekleyeceğimiz saygı aslında.
Şimdi bu az önce anlattığınız hikaye birçok farklı versiyonları var, farklı anlatım şekilleri var. Belki şu an bizi dinleyen arkadaşlar da şöyle düşünecekler, ya bu klasik hikayeleri artık bırakın, başka şeyler konuşun diye yorum yapabilirler.
Olabilir, doğru söylüyorsunuz.
Ama mesela şöyle söyleyeyim, bakın bu hikayeden yola çıkarak gerçek bir örnek vereyim. Hatta çok uzağa da gitmeye gerek yok.
Tabii ki.
Kendi ailemden de örnek verebilirim.
Eyvallah.
Ee, bizim yani babamın kardeşleri, işte dört erkek kardeş, bir tane amcamız vefat etti mesela geçen geçtiğimiz yıllarda.
Allah rahmet eylesin.
O amcamızın İslami hassasiyeti biraz azdı yani. E, dolayısıyla o anne ve babasına iyilik yapmaz, tam tersine babasına el kaldırdığı dönemler oldu.
Evet. O Allah esirgesin.
Peki ne oldu sonra? Mesela kendisi de çocuğu tarafından e, dövüldü ve zulüm gördü.
Ya.
Ve aynı şekilde ölüme de tek başına bırakıldı.
Yazık.
Yine babam giderek yani ihtiyaçlarını karşıladı. Şimdi burada baktığımızda yani o amcan, amcamdan bile örnek vererek kendi anne babasına iyilik yapmadı. Kendi çocuğu da kendisine iyilik yapmadı.
Yapmadı.
Yani bu bir döngü gibi devam ediyor. Ta ki birisi bunu ayıkıp e, buradan ders alıp, ibret alıp geri adım atarsa. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu oluyor.
Evet.
Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yeni doğmuş bir çocuğu babası hemen kucağına aldı getirdi Peygamberimizin önüne.
Allah'ım
Dedi ki ya Resulallah, bu çocuk daha yeni doğdu, ben bu çocuğu nasıl terbiye edeyim diye sorduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen bunu terbiye etmek hususunda geç kaldın dedi. O da dedi ki ya Resulallah daha yeni doğdu, yani üstünden gün de geçmedi yani.
geçmedi.
O da dedi ki önce e, onun annesini doğru seçmen gerekiyordu iyi bir terbiye için.
Eyvallah.
Şimdi biz burada baktığımız zaman bu hadis-i şerifte Yani öncelikle mesela kişinin evleneceği kişileri iyi seçmesi, anne ve babasının rızasını bu noktada alması çok önemli.
Almaz.
Yine bütün bunlarla beraber anne ve babasına iyilik eden bir insan kendi çocukları tarafından da iyilik görür. Mesela aynı örneği yine bizim aileden örnek verdiğimizde babam, dedem ve babaannem yaşlıyken her türlü iyilikle yardımda bulundu.
Evet.
E şimdi mesela babamız, annemiz yaşlandı. Biz çocukları olarak her türlü elimizden gelen yardımı yapmak istiyoruz.
Allah razı olsun.
Elimizden gel- geleni de yapmaya çalışıyoruz bu konuda. Yani onların hep dualarını, rızasını almak bizim gerçekten hem dünyevi işlerimizde hem de inşallah uhrevi, uhrevi işlerimizde de e, iyi olacaktır diye düşünüyoruz.
Almayacağım. İnşallah.
Çünkü bir Müslüman olarak anne ve babanın duasını almak bu noktada çok önemlidir.
Evet.
Şimdi işte az önceki kıssa, yani o gerçek yaşanmış bir hikaye de olabilir ki muhtemeldir yani gerçek yaşandığı.
Kesinlikle hocam, elbette olabilir.
Gerçek yaşanmamış bile olsa bakın bugünkü yaşantımızda buna çok rahat bir şekilde bir örnek verebiliyoruz. Çünkü etrafımızda bunlara çok şahit oluyoruz.
Kesinlikle.
Yine bir hadis-i şerifte hiçbir anne ve baba oğluna güzel terbiyeden başka bir şey miras bırakmış değildir.
Bir şey vermez.
Yani anne babanın öncelikle çocuklarını İslam terbiyesi üzerine, İslam ahlakı üzerine yetiştirmeleri gerekiyor.
Kesinlikle.
Bugün mesela geniş aile kavramından mahrum bıraktığımız çocuklarımız, işte artık onlar da ebeveyn olmaya dönüştüğü için artık yaşadığımız devir ve kültür itibariyle, e, dolayısıyla ne torunlar dedelerine, babaannelerine, anneannelerine saygı duyabiliyor, ne babasından o saygıyı görebiliyor. Oysa ki eskiden öyle değildi. Mesela eskiden geniş aile kavramı içinde yaşayan insanlar, mesela küçük çocuk babasının babasına saygısına şahit oluyordu.
Evet.
Çünkü dedesi içeri girdiğinde babasının ayağa kalktığını görüyordu ya da babasının kendi hal ve hareketlerini değiştirdiğini görüyordu. Çocuk buna şahit olunca bu sefer o da kendi babasına saygı duymaya başlıyordu.
Kesinlikle.
Ama bugün baktığımızda hani bir dede eve girdiğinde torununu görmemesi de muhtemel. Yani çocuk gelip de ya dede hoş geldin ya da anneanne hoş geldin deme zahmetinde bile bulunamayabiliyor çoğu zaman.
Maalesef.
Yani böyle e, maalesef hani e, değerlerimizi, kültürümüzü, özellikle ve özellikle İslam çizgisini biraz geride bıraktığımız için e, bunlara maruz kalıyoruz maalesef.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yine hocam bir rivayette de yine bir adam geliyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına.
Evet.
Kendisine biat etmek istediğini ve onunla beraber hicret etmek istediğini söylüyor.
Hı hı. Evet.
Allah Resulü anne baba sağ mı diye soruyor. Evet diyorsa O zaman diyor Allah'tan mükafat bekliyorsan git anne babana iyilik et.
Evet. Evet.
Yani hicretten kendisine biat etmeden önce anne babasına iyilik etmesi gerektiğini defalarca söylüyor.
Hı hı. Evet.
Aslında bereketin kaynağı da anne baba hocam. Yani anne babamız sağken kendi evimizdeki bereketi umuyorsak aslında onlara o hizmeti, iyilik yapmayı, onlarla onların isteklerini yerine getirmeyi de e, getirmek de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii. Hı hı. Evet.
Peki hocam bir şey daha sormak istiyorum size.
Evet.
Ee, çok güzel özetlediniz anne babayla olan ilişkilerimizle ilgili.
Hı hı.
Peki hangi konularda anne babalara itiraz edilebilir?
Yani anne babaya itiraz etmekten ziyade şöyledir. Yani hangi anne babanın dediği yapılmaz desek daha doğrudur.
Yapılmaya. Evet. Daha haklısınız.
Çünkü itiraz biraz edebe muayir bir tabir olur.
Muayyer kalıyor. Haklısınız.
Ee, şimdi bu noktada Allah'ın rızasına ve peygamberin sünnetine ters düşecek bir noktada anne babanı anne babaya itaat edilmez. Yani mesela anne çocuğun şirk koşması ya da şirkle ilgili bir şey yapmasını söylediği zaman hani o çocuk bunu yapmamalıdır ya da yetişkin bir insan o tercihi, o isteği yerine getirmemesi gerekiyor.
Evet.
Yani Allah'ın rızasına uymayan, Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan e, istekler yapılmaz. Onun dışındaki e, diğer istekler yapılır yani.
Evet.
Bu, bu hassas bir çizgidir yani anne babaya itaat konusunda.
Anladım hocam. Kesinlikle.
Çünkü imandan sonra, İslam'ın şartlarından sonra anne babaya itaat geliyor. İşte anne babaya itaatte de e, yine İslam çizgisi üzerine olunmalı. Yani Allah'ın razı olduğu talepleri yerine getirmek, Allah'ın razı olmadığı taleplerde ise bunu yapmamak gerekiyor. Bu hassas bir durum.
Teşekkür ederim. Bu önemli bir konu gerçekten.
Evet.
Hani her konuda da anne baba her ne söylüyorsa mutlaka iyi sizi iyiye doğru yönlendiriyorsa o yönde e, o minvalde iyisinde yürümeniz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Tabii tabii. Aynen.
Ama hani kötülüğe emrediyorsa, kötülüğe yönlendiriyorsa haliyle tabii ki hatta bununla da ilgili bir kıssa var hatırlarsanız yine e, bir e, çocuğu annesi sürekli hırsızlığa yönlendiriyor.
Evet. Evet, evet.
E, işte çalıyor, çırpıyor, çocuk yakalandığında da e, diyorlar ki yani neden bu işi yapıyorsun? Diyor ki vallahi beni annem hani bu şekilde yönlendiriyor.
Hı hı. Evet.
Ne yapalım diyor o zaman, annenin eliyle nasıl ceza verelim?
Evet.
Onun dilini kesin diyor çocuk.
Evet, evet, evet.
Yani e, yönlendirme gerçekten çok önemli.
Tabii. Yani aile içinde bu yönlendirme ve örnek olma hali çok çok önemli. Çünkü herkes, yani özellikle ebeveynlere sorduğumuzda bütün ebeveynler çocuklarının böyle salih, temiz, güzel ahlak sahibi olmasını hepsi, hepsi ister.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama acaba kendimiz çocuklarımıza nasıl bir örnek olduk da çocuklarımızda bu beklenti içindeyiz?
Evet.
Mesela bu, bu noktada İmam-ı Azam'ın babası e, Sabit diye ismi geçmekte. Numan bin Sabit diye İmam-ı Azam'ın asıl ismi. Babası Sabit.
E, bu yolda bir dere kenarında e, abdest alırken ya da su içerken bir elmanın suyla beraber geldiğini görüyor. O elmayı ısırıyor ama sonra duruyor. Acaba diyor bu elma kimin bahçesinden geldi? Yani bu şekilde ısırmam, yemem doğru değil deyip geri bırakıyor.
Doğru mu?
Elmayı alıyor eline ve suyu takip ederek bir elma bahçesini buluyor ve onun sahibini araştırıyor. Ee, yaşlı bir adam bahçenin içinde çalışıyor. Geliyor yanına ve diyor ki ben diyor bu elmayı bilmeden ısırdım diyor. Ben bu elmayı da takip ettim. Sizin bahçenizden suya düşmüş. O da diyor ki hani hakkınızı helal edin, helallik istiyor. O da diyor yok öyle kolay kolay hak helal etmek yok diyor.
Edilmez. Evet.
Bir müddet diyor bahçemde çalışacaksın diyor. Bir müddet çalışıyor orada. O söylenen müddet bittiğinde tekrar geliyor. Peki diyor hani hakkınızı helal edecek misiniz diyor. Yani dediğinizi yaptım. Bir şartım tek var diyor. O şartı da yerine getirirseniz o zaman diyor hakkımı helal ederim sana diyor evladım diyor. Şimdi burada baktığımızda kul hakkı Allah'ın affedeceği bir durum değildir. Yani Allah bunun affını karşıdaki helalliğe bağlamış.
Değil, evet. Evet.
Yani o yüzden hani bu noktada karşının rızasını alması gerekiyor. Ve bu durumda da şart neyse onu kabul etmek zorunda.
Kesinlikle. Yerine getirmez.
Ee, yaşlı adam gence dönüp diyor ki benim e, kör, sağır, dilsiz ve sakat bir e, kızım var. Eğer bununla evlenirsen hakkımı helal ederim sana diyor.
Evet.
O da boynu bükük, çaresiz bir şekilde ne yapalım diyor.
Kabul ediyor.
Yani kabul edeceğiz bunu mecbur.
Tabii.
Bu sefer evlendikten sonra bakıyor ki kızın herhangi bir olumsuz durumu yok. Normal sağlığı da yerinde, güzelliği de yerinde. Bu sefer bunu şaşırıyor bu duruma. Gidip e, kayınpederine diyor ki ya diyor baba diyor sen böyle böyle söyledin. E şimdi de diyor kızın da hiç dediğin özellikler yok. Gayet sağlığı yerinde. O da diyor ki ben diyor senin gibi böyle haram helal hassasiyeti olan bir genci görünce benim kızım da bu konuda çok hassas olduğu için sizi birbirinize yakıştırdım diyor. Ee, böyle bir cevap karşısında daha sonra işte İmam-ı Azam diye bir çocukları oluyor ve büyük bir imam oluyor sonuçta yani.
Olur. Evet.
E şimdi burada anne babanın hassasiyetini gördüğümüzde bu hassasiyet çocuğuna da bu şekilde işler.
Yansıyor.
Dolayısıyla bir ebeveyn olarak öncelikle çocuklarımıza güzel örnek olmamız gerekiyor.
Eyvallah.
Yine e, bu noktada Veysel Karani Hazretlerinin bu yaşadığı e, olayı da anlatmadan geçmek çok hoş olmayacaktır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, şimdi Veysel Karani Hazretleri Peygamberimizin ismini duymuş, peygamberliğini duymuş ve ciddi manada e, onu görmeyi arzu ediyor. Ama yaşlı annesine de baktığı için, kimsesi de olmadığı için annesini bırakacak bir yer de yok. Ve annesine en son diyor ki, anne diyor ben diyor peygamberi görmek istiyorum. Eğer müsaade edersen hani gidip görüp geleyim. Yani Yemen'den Medine'ye gidecek, peygamberi görecek.
Annesi de diyor ki gittiğin ilk yerde varsa gör, yoksa gezme diyor, sorma bir yere, direkt gel diyor.
Gör.
Bu sefer e, Veysel Karani de düşüyor yollara, Medine'ye geliyor. E, Peygamberimizin evini buluyor ve orada soruyor Peygamberimiz evde mi diye. E, Hazreti Ayşe annemiz, yanlış hatırlamıyorsam, e, kaynaklarda da öyle geçmekte. Ve söylüyor, peygamberin mescitte olduğunu söylüyor, evde değil şu anda diyor ve geri dönüp geliyor. Bu sefer peygamberimiz mescitten eve döndüğünde orada farklı bir kokunun geldiğini hissediyor. Yani ben yokken buraya biri geldi mi diyor, hatta kardeşim geldi falan gibi ve hırkasını Veysel Karani'ye göndertiyor hediye olarak. Şimdi baktığımız zaman burada işte annesine olan bu itaati onu iman noktasında ne kadar, yani zor bir imtihan ama iman noktasında da çok güzel bir noktaya götürüyor.
Evet, evet, doğru hocam.
Şimdi o yüzden anne baba hakkı her noktada, her zaman için, yani sadece geçmişimizde değil, gelecek hayatımızda da her noktada bizim için çok önemlidir yani.
Eyvallah. Divan Sohbetleri programımızın bugün de sonuna geldik. Bugünkü konumuz anne baba hakkıydı. Yine yorumlarınızı bekliyoruz her zaman olduğu gibi. Beğenip paylaşarak yine başkalarının da bu sohbetten istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.